Pire toprağın altında, gübrenin altında on on beş santimetre, bazen yirmi santimetreye kadar toprağın içinde yaşıyor. Kendini oraya gömüyor. Öncelikle gidin ıslatın. Alın hortum bir güzel ıslat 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 ıslat, ortalığı ıslattıktan sonra böyle neredeyse göllenecek şekilde olsun. Ondan sonra biraz bekleyin. Yarım saat kadar bekleyin. Yarım saat bekledikten sonra toprağın içinde ne varsa yukarı doğru hepsi kusmaya başlayacak. Çıkacak, böyle var olan çıkacak dışarıya. Çıktıktan sonra siz o ilacı, o veterinerden aldığınız parazit ilacını ortama sıkın. Ne varsa yok edersiniz. Bitti mi? Bitmedi. Bir hafta sonra ya da beş altı gün sonra bu uygulamayı tekrar, her gün değil, bir hafta sonra yapacaksınız tekrar. Bitti mi? Bitmedi. Bir hafta sonra tekrar. Bu iki üç uygulama, dört uygulamaya kadar ortam ilaçlamasıyla birlikte yapmanız gerekiyor. Çünkü başka türlü bunun önüne geçme şansımız yok.